Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Çukur mevkiindeyiz. Sizlere bugün tamam bir villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız 8 milyon. 8 milyondan da cüzi bir pazarlığımız var arkadaşlar. Önü kapanmaz sonsuz bir deniz manzaralı 3+1 triplekste olabilen bir villayı videonun içerisine iyi izleyin. Fırsat yeridir arkadaşlar. Sizlere bu şekilde teslim edilecek. Önümüzde kapanmaz sonsuz bir deniz manzaramız var. Önümüzde tabii bir arsa da var ama kot altında kaldığı için de çekme payından da oluştuğu için de önümüzde kapanmıyor. Şimdi burası 240 metrekare. 3+1 zemin katında bir odası var. Açık Amerikan mutfaklı üst katta iki odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Tercihen istenirse de üst katta açılabilir arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Burada şu an baktığımızda bitişik nizamlar Yenipınar mevkinde 12-13 milyonken size tam müstakili 3+1 sonsuz deniz manzaralı villayı 8 milyondan satışa koyduk. Şimdi yavaştan villamıza doğru tanımaya başlayalım. Şöyle villamızın etrafını güzelce yapalım. Fırsat yeri arkadaşlar. Eğer ki bir teklifiniz varsa da bize arayın. Telefon üzerinden yapın. Telefon üzerinden yapmış olduğunuz teklifleri de mal sahibine bizler ileteceğiz. Hayırlısı olursa bu villayı bu hafta satacağız. Şimdi binamızın dış cephesine doğru, doğru gidelim Adem Bey. Otopark alanımız var. Bahçe peyzaj alanımız var. Doğru dışarı çık. Drone görüntülerinde eklemesini yapacağız. Didim Akbük'teyiz. Çukur mevkindeyiz. Çukur dediğimiz arkadaşlar mevki ada parsellerdir. Yani deniz manzaralı villaların oluştuğu yerde. Bakın arkamda görmüş olduğunuz villaların hepsinin fiyatları 21.500, 32 milyonlara kadar burada villa var. Biz size iki tarafımızda da İngiliz komşularımız var. 3+1 ebeveyn banyolu açık Amerikan mutfaklı çok güzel bir villayı sizlere bugün bu hafta bu villayı satmamız lazım. Fiyatımız 8 milyon. Bakın dış cephesi tamamen yapılı. Pimapenleri takılı, camları var, otopark alanımız var, demir perforjası var. İçeride çok da eksik bir şey yok. Sadece ararsanız ufak eksikleri olan şeyleri de sizlere daha da bilgi veririm. Şimdi otopark alanından içeriye doğru girelim. Otopark alanından girdik. Neler eksik derseniz de sizlere yavaş yavaş anlatayım. Bakın burada yapılması gereken fayans, isterseniz kalede vur koyarsınız kaynak taşlardan, isterseniz de fayans yaparsınız. Bahçe peyzaj çalışması eksik. Yani çok aciliyeti var mı yok dersiniz. Bir sene sonra da yaparsınız. Çimlendirmek istersiniz. İsterseniz de çakıl taşıyla. Burada da yan tarafta çok güzel bir İngiliz bir aile var. O da bizden biraz rahatsız oldu sanırsam. O da koruma içgüdüsüne geçti. Neyse bakın her yerinden muhteşem şekilde bir deniz manzaralı. Şu yan tarafı bir gösterebilirsin. Bakın havuzun dolu halini görmek isterseniz de bakın dolu havuzlarda da bakın böyle bir sonsuzluk hissiyatı verilmiş. Çok güzel böyle bir manzaranız olacak arkadaşlar. Böyle de bu yan tarafta da çok güzel bir aileye de komşu olmuş olacaksınız. Şimdi istiyorsan bir de bu cephemizden binamızın dış cephesini gösterelim. Bakın Şimdi salon alanı büyütülmeye güzel bir salon alanımız var. Zemin katta odamız var. Üst katta iki odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. İstenirse de çatıya da açılıp 4+1'e çevrilir arkadaşlar. Muhteşem şekilde bakın şu an Akbük'ün soğuk suyunu, limanını, şehir merkezini ve karşımızdaki Saplı Adası ve Didim'e kadar gözüken bir muhteşem şekilde Akbük'ün körfezini gören bir deniz manzaramız var. Çok güzel fırsat bir yer tanıtmaya geldim. Eğer bu fırsatı geçen hafta da zaten böyle bir beyefendi aramıştı. Ya fırsat yerim varsa eksik olur, tamamlanmamış böyle yer açıkçasına kendisi tarif etti. Biz de bu yeri bulduk ama ne yazık ki numarasını kaydedemedik. Yoğun bir zamanımızda aramıştı. Eğer tekrar bizleri izliyorsa abim sana yerini bulduk. Alabileceğin fırsat bir yer. Bakın dışarısı çizgi doku mineral sıvayla yapılmış. En iyi ses yalıtımlı, en iyi ısı yalıtımlı malzemelerden yapılmış. Bahçe duvarlarımız tamam. Dış tarafta böyle baba apliklerimiz var. Burada sadece bir kendinize bodrum bezi veya bir pergüle sandviç atarak otopark alanınızı da gölgeli şeklinde kullanabilirsiniz. Şimdi içeriye girdik. Bakın içeriye girdiğimizde son zamanlarda çok şikayet geliyordu. İşte mutfağın içerisinde tuvalet istemiyoruz, salon istemiyoruz diye. Bakın mutfağımız, salonumuz burada. Burada da WC alanımız var. Arka tarafta da bir odamız var. Şimdi içeriye girdik. Burası mutfak ve salon alanımız. Bunun küçüklüğüne aldanmayın. Evrak işlemleri tamamlandıktan sonra bu pimapen alanı buraya kadar alınacaktır ve salon metrekareniz çok geniş bir ala gelecektir. Zaten buraya da tekrar bir havuz önüne de beton attığınızda şenzok alanı, buradan da tekrar da masanızı falan buraya kullanabilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası buranın en güzel artısı muhteşem bir deniz manzarası var. Bakın önü kesilmez sonsuz bir deniz manzarası var. Bu yönümüz de tamamıyla açık. Bu tarafa kadar da dönebilir misin Adem Bey? Bu tarafta da. Yan tarafta 20 yıllık, 30 yıllık 6 milyona 7 milyonlara bitişik nizam evler var arkadaşlar. Şimdi mutfak alanına bir bakalım. Şimdi çok güzel bir ortada bir ada barımız var. Düz bir şekilde mutfak alanımız var. Antrasit renkli dolap kapaklarımız. Ara bir 60'a 120 ara tezgahımız. Simpson burada da bir tezgahımız. İşte burada müteahhit tarafından da set üstü ocağımız ve fırınımız da takılmış. Burada da davlumbazını herhalde buraya için koymuşlar. Güzel bir fırsat arkadaşlar. Bakın salon alanımızda, oturma odamızdan, mutfak alanımızdan da bakın şöyle bir manzarayla her zaman bu manzara sizlere dahil olmuş olacak. Şimdi üst kattaki odalara çıkmadan önce zemin kattaki odamızın genişliğine bakalım. Bakın burada çok güzel bir oda alanımız var. Rahatlıkla isterseniz çift kişilik bir oda olabilir. İstediğinizde arkadaşlar rahatlıkla çift katlı, Adem yere bakıyor çok. Heh, öyle.
Evet. Çok güzel böyle çift kişilik ana yatak odası olabilecek bir metrekareye sahip. Böyle güzel bir yatak başlığınızı, gardırobunuzu, TV ünitenizi, çekmenizi rahatlıkla yerleştirebileceğiniz bir metrekareye sahip arkadaşlar. Buradan da ayrıyetten de böyle bahçe tarafına da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi burada zemin kattaki bir WC alanını gösterelim. Üst katlara doğru çıkalım. Bakın merdiven altı bir lavabo alanı yapılmış. Burası açıkçası bir dar olmuş. Bunu kabul edebiliriz. Burada bir lavabo alanımız var. Burada da bir ayna dolabımız var. Bunun ufak bir tadilatı yapılarak düzeltmesi de yapılabilir. Evet. Yukarıya çıktık. Bakın Bursa mavisi mermerlerimiz var. Burada şu an arsa fiyatlarını soracak olursanız da müstakil yani 5,5-6 bin liraya kadar mevkisine göre arsa fiyatlarımız var. Böyle bir tadilatı da masrafı da yaptığınızda da açıkçasına maliyet fiyatına bir fiyat sunmuş oluyoruz. Şimdi bakın burada iki tane çift sürgülü bir pimapen alanımız var. Burada manzara aşıklar için fırsat bir yer arkadaşlar. Bakın önümüzdeki o yuvarlak olan gözüken yerde devlet ormanı, hem böyle yeşile hem de bir maviye doğru sonsuz bir deniz manzaranız olacak. Bir tane de burada ebeveyn banyomuz var. Yan tarafta da genel kullanım banyo alanımız var. Şimdi burada güzel bir iç tarafa doğru yapılmış duşakabin alanımız. Burada bir lavabomuz, burada da bir tane, pardon burada klozetimiz, burada da bir tane lavabo alanımız var arkadaşlar. Hatta banyo alanımız bir tık kot almış. Zeminimiz 60'a 120 seramikler. Bakın içerisi de kara sıva, yani dolgu sıva yöntemiyle yapılmış. Anahtar prizlerimiz takılı, pimapenlerimiz takılı. Yani şu an içeride bir yapılacak eksik açıkçasına göremedim. Temizliğini yapıp yerleşebilirsin. Şimdi burada da odanın girişinde de hemen bir tane de burada bir banyo alanımız var. Genel kullanım. Burası duş alanımız. Bir tane cam alanımız var. Lavabo alanımız. Bir tane de burada çok güzel bir evet. Öyle olacak arada çekim hataları. <laughs> Evet. Şimdi zemin kattaki odanın üst tarafındayız arkadaşlar. Bir üst odadayız. Bir üst odadayız. Aynı odadaki metrekareyle aynı metrekareye sahip zaten. Yine burayı da 3 odayla rahatlıkla ana yatak odası yapabileceğiniz şekilde. Yani salon mutfak haricinde evin içerisinde küçük yer yok. Salonu mutfağı da anlattık sizlere. Evrak işlemleri tamamlandıktan sonra büyütme yaptığınızda çok güzel bir şekilde genişlemiş olacak. Şimdi burada şu an üstü kapalı. Bakın burada da bir merdivenimiz çıkıyor çatıya doğru. Bunu da telefonda sizlere bilgisini vereyim. Kafanızda çok karıştırmış olmayayım. Evrak işlemleri tamamlandıktan sonra da bu çatı açık kullanımını yapabiliyorsunuz. Şimdi ufaktan bir teğet geçelim arkadaşlar. 240 metrekare arsa payına sahip.
3+1 havuzlu. Açık Amerikan mutfaklı. Fiyatımız 8 milyon. Gelecek olan tekliflerde değerlendirmesi yapılacaktır. Ama yorumlar kısmına değil, telefondan beni arayarak veya WhatsApp'tan yazarak bu ilanımızı bize atın. Son fiyatımızı sormak istiyorsunuz veya teklif mi vermek istiyorsunuz bizlere iletin. Bizler de sizlere olumlu cevaplarımızı ve olumsuz cevaplarımızı iletelim. Fırsat yeridir. Fırsatı değerlendirmek istiyorsanız da bizimle iletişime geçin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.